Hala dimdik duran Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Yüce Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz huzurunda sizler Cumhuriyetimizin kurucusu Yüce Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerimizin aziz huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından Tuğba
Tuğba Tekin Atay eşliğinde İstiklal Marşımızın okunmasına davet ediyorum.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Böyle iyi.
Tamam, çevir. Tamam.
Bize bırakmış olduğu Bursa Nutku'nu okumaya eşlik etmeye davet ediyorum. Bursa Nutku. Türk genci.
Türk genci.
Devrimlerin ve Cumhuriyet'in
Devrimlerin ve Cumhuriyet'in
sahibi ve bekçisidir.
Sahibi ve bekçisidir.
Bunların gereğine,
Bunların gereğine, doğruluğuna
doğruluğuna, herkesten çok inanmıştır.
Herkesten çok inanmıştır.
Yönetim biçimini,
Yönetim biçimini ve devrimleri Benimsemiştir.
ve devrimleri, benimsemiştir. Bunları, güçsüz düşürecek,
Bunları güçsüz düşürecek
en küçük ya da en büyük,
en küçük ya da en büyük bir kıpırtı
bir kıpırtı, ve bir davranış duydu mu,
bir davranış duydu mu,
bu ülkenin polisi vardır.
Bu ülkenin polisi vardır.
Jandarması vardır.
Jandarması vardır.
Ordusu vardır.
Ordusu vardır.
Adalet örgütü vardır.
Adalet örgütü vardır.
Demeyecektir.
Demeyecektir.
Elle, taşla, sopa ve silahla, nesi varsa onunla, kendi yapıtını koruyacaktır.
Elle, taşla, sopa ve silahla, nesi varsa onunla, Kendi yapıtını koruyacaktır.
Polis gelecek, asıl suçluları bırakıp,
Polis gelecek, asıl suçluları bırakıp,
suçlu diye onu yakalayacaktır.
Suçlu diye onu yakalayacaktır.
Genç, polis henüz, devrim ve cumhuriyetin,
Genç, polis henüz, devrim ve cumhuriyetin Polisi değildir.
polisi değildir. Diye düşünecek, ama hiçbir zaman, yalvarmayacaktır.
Diye düşünecek, ama hiçbir zaman Yalvarmayacaktır.
Mahkeme onu yargılayacaktır.
Mahkeme onu yargılayacaktır.
Yine düşünecek,
Yine düşünecek.
Demek adalet örgütünü de,
Demek adalet örgütünü de düzeltmek,
düzeltmek, yönetim biçimine göre,
yönetim biçimine göre Düzenlemek gerek.
düzenlemek gerek. Onu hapse atacaklar.
Onu hapse atacaklar.
Yasal yollarla,
Yasal yollarla,
karşı çıkışlarda,
karşı çıkışlarda
bulunmakla birlikte,
bulunmakla birlikte, bana,
bana, başbakana, Başbakana ve meclise telgraflar yağdırıp haksız ve suçsuz olduğu için salıverilmesine, çalışılmasını, kayrılmasını istemeyecek. Diyecek ki ben inanç ve kanaatimin gereğini yaptım. Araya girişimimde ve eylemimde haklıyım. Eğer buraya haksız olarak gelmişsem bu haksızlığı ortaya koyan neden ve etkenleri düzeltmek de benim görevimdir. İşte benim anladığım Türk genci ve Türk gençliği. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.